Anadolu'nun kalbindeyiz. Bir başka deyişle değerler ve ozanlar kentinde. Cumhuriyetin temelinin atıldığı bir kalp burası. Mustafa Kemal Atatürk, Sivas halkına, Sivas'ın saygıdeğer halkının ve Sivas'ta bulunan kahraman subay ve erlerimizin bana ne denli bağlı ve sevgi dolu olduğunu kanıtlayan canlı bir tanık idi, der Nutuk'ta.
Ey gaziler!
Halkının milli harekete olan inancı, Mustafa Kemal Atatürk'e olan sadakati ve sevgisiyle geçit vermez dağlarının korunağında 108 gün boyunca yeniden doğacak milletin mücadelesinin kalbi oldu Sivas. Kimler yerleşmemiş ki bu topraklara? Hititler, Frigler, Lidyalılar, Persler, Makedonyalılar, Romalılar, Bizanslılar, Emeviler, Selçuklular, Osmanlılar. Selçuklu Devleti'nin hem başkenti hem de bilim, ticaret, kültür merkezi, Osmanlı İmparatorluğu'nun çok önemli eyaleti, Cumhuriyet'in temel taşı. İşte bu nedenle tarihin en özel yolculuğunu Sivas'ta yapabilir, yolculuklarını tamamlamış uygarlıkların izlerini burada görebilirsiniz. Gururla Cumhuriyet'in kuruluş yıllarına geri dönebilir, kentin kendine özgü değerleriyle tazelenebilir, 50 binden fazla öğrencisi olan, 43 yıldır ilim ve irfan yayan Cumhuriyet Üniversitesi ile tanışabilirsiniz.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim.
Türküleriyle kah hüzünlenir, kah neşelenirsiniz. Dünyanın sayılı kaplıcaları arasında yer alan kaplıcalarında şifa bulabilir, Gökpınar Gölü gibi eşsiz doğa manzaralarının koynunda uyuyup, Yıldız Dağı Kış Sporları Turizm Merkezi'nde kar kalitesi çok yüksek bir pistte kayak zevkine varabilir, Onlarca Sivas'a özgü yemeğin tadına bakabilir, kemik tarakçılık, cam üfleme, gümüşçülük, bıçakçılık, ahşap oymacılığı, çubukçuluk gibi el sanatlarına hayran kalmanın mutluluğunu yaşayabilirsiniz. Paşabahçe Yamaç Evlerinde doğanın tam ortasında yeniden doğabilir, kendinizi bir film karesinde hissedebilirsiniz. Üstelik bugüne kadar havayolu, demiryolu ve karayolu ile Türkiye'nin her tarafına bağlanabildiğimiz bu kente devam eden hızlı tren projesi ile çok daha hızlı erişme şansına sahip olabilirsiniz. Geçmişin ışığında gelecek parlıyor. İşte bu görkemli geçmişin ışığı aydınlatıyor Sivas'ın geleceğini. Sadece Türkiye'nin değil, tüm dünyanın duyumsamak isteyeceği bu tarih ve kültür köprüsü kent yeni bir yıldız için gün sayıyor. Hak ettiği kadar parlamak için. Bu yıldızın adı Kale Projesi. Burası Kaleardı Mahallesi. Kentin en önemli yeri ama önemi kadar hüznü de büyük. Çünkü bu tarihi mahalle yok olma tehlikesiyle karşı karşıya. Daha doğrusu bugüne kadar karşı karşıyaydı. Artık değil. Kaleardı Mahallesi, Sivas'ın tarihi zenginliğinin orta noktasında yer alması nedeniyle ayrı bir öneme sahip. Kuzeyinde Tarihi Kent Meydanı, Sivas Kongre Binası, Buruciye Medresesi, Kale Camii, Sivas Çifte Minareli Medrese, Şifaiye Medresesi, İzzettin Keykavus Türbesi, Ulu Cami, kuzeydoğusunda Behrampaşa Hanı, Kurşunlu Hamamı, Ahi Emir Türbesi, doğusunda Pulur Camii, Gök Medrese, Üç Bey Serçeli Camii'nin çevrelediği işte bu noktada Kaleardı Mahallesi'nde tarihe, kültüre, geleneklere ayna tutan yeni ve yemyeşil bir mahalle doğacak. Bu toprakların tarih ve kültür içindeki yolculuğu ve bu yolculuğa eşlik edenlerin tüm gelenekleri ayrıntılarıyla bu mahallede yer alacak. Geleneksel mimari ile tasarlanan Kaleardı Mahallesi, butik otel ve uzun süreli kiralama amaçlı evleri, yöresel yemek lokantaları, kahvehaneleri, hamam kültürünün günümüz sağlık ritüelleriyle arkadaşlık edeceği sağlık tesisleri, geleneksel el sanatlarının üretim yolculuğunun izlenebildiği ve satışının yapıldığı arastaları, müzik atölyeleri, kütüphanesi, günübirlik tesisleri, meyve bahçeleri, açık hava arkeoparkları ile geçmiş, bugün ve gelecek arasında yepyeni bir köprü kuracak. Gelin geleceğin mahallesine yakından bakalım. Günübirlik ve konaklama amaçlı evler. Günümüzün kentsel yaşamını kavrayan ve Sivas'ın geçmişten gelen geleneksel mimarisi bu evlerde yaşatılacak. Geçmişin gölgesi bugünün üzerine düşerken bu evlerde konaklayan ziyaretçiler birçok duyguyu bir arada yaşamanın keyfini çıkaracaklar.
Sosyokültürel tesisler, Arasta ve Bedesten. Geleneksel mimari ile inşa edilecek bu binalarda geleneksel el sanatlarının üretim yolculuğunun izlenebildiği üretim ve satış birimleri yer alacak. Yöresel Yemekler Lokantası. Sivas ve yöresine ait bütün yemekler en orijinal haliyle bu lokantalarda sunulacak. Kır Kahvesi. Meyve bahçeleri içindeki Kır Kahvesi doğanın ortasında ziyaretçileri günümüzden geçmişe götürecek. Kütüphane. Sivas'ın tarih ve kültür yolculuğunun tüm dokümanları bu kütüphanede yer alacak. Sağlık tesisi, spa, yoga, pilates, jimnastik gibi dallar geleneksel hamam kültürüne arkadaşlık edecek. Seyir terasları. Gök Medrese karşısında 5000 metrekare olarak tasarlanan seyir terasına gelenler, Sivas'ın tarihi zenginliğini seyredebileceği gibi oluşturulabilecek haftalık, aylık, yıllık etkinlikler ve performans sanatları ile bambaşka bir atmosferde coşkuyu yaşayacaklar. Arkeopark alanı. Kaleardı Mahallesi'nde kazı alanlarında gün ışığına çıkacak kalıntı ve belgeler korunurken ziyaretçiler kentin tarihi dokusunun yeni eserlerle zenginleştirileceğini görerek yaşayacaklar. Kısaca Sivas halkı ve ziyaretçiler mimari, insan, doğa bütünlüğü içinde çok ama çok zengin bir kültürü yaşayarak öğrenme şansını elde edecekler. Bu, sönmek üzere olan bir yıldızı yeniden parlatma projesi. Bu, değerleri değerlerle buluşturma projesi. Bu, çağlar arası bir köprüyü geleceğe de uzatma projesi. Çok yakında. Buradan selam yollayacağız Türkiye'ye ve dünyaya. Gururla. Sivas Belediyesi.